Haberimize başlamadan önce kanalımıza abone olabilir, görüşlerinizi yorum olarak yazabilirsiniz.
Gelince bir tarafa gidelim.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Eyyetühen nefsül mutmainne biki radiyeten merdiyye. Fedhuli. Yüceler yücesi, yerin ve göğün Rabbi, sonsuz merhamet sahibi, alemlerin maliki, en güzel isim ve sıfatların sahibi olan Yüce Allah'ım. Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e ve onun âli ve ashabına, ehli beytine sonsuz salat ve selam olsun. Her türlü tehlikeden koru. Bize dünya ve ahirette iyilikler, güzellikler ihsan eyle. Bizleri, anne babalarımızı ve bütün iman edenleri bağışla. Şüphesiz ki sen dualarımızı işiten ve kabul edensin. Cumhuriyetimizin banisi Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları başta olmak üzere aziz şehitlerimiz ve cümle Türk büyüklerimizin de ruhlarına hediye eyledik, sen haberdar eyle. Kulü günahlarımızın aff ve mağfireti için, bilhassa senin rızan için. Lillahi Teala'l Fatiha.
Efendim bayramınız mübarek olsun.
Hayırlı bayramlar. Nasılsınız efendim?
Çok teşekkür ederiz.
İyi
Siz
Sizler
bayramlar efendim.
nasılsınız?
nasılsınız? Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Bir bayram mesajınız olur mu efendim?
Çok sağ olun. Mübarek Ramazan bayramını milletçe tebrik ediyorum. Çok acılı günlerden geçiyoruz. Kovid on dokuz yanında çevre ülkelerdeki büyük sıkıntılar, son Kudüs katliamları dikkat alındığı vakit hüzünlü ve buruk bir bayram geçirmekteyiz. İnşallah bayram sonrası huzur ve
Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın.